Hoover kurutma makineleri ilk olarak geldiğinde İngilizce gelir. İstenilen herhangi bir dil seçilebilir. Işık yanan tuşlardan sol tuşa basarak Türkçe'ye geldiğiniz zaman başlat tuşuna bastığınızda ürün Türkçe olur. Kurutma makinenin en önemli şey filtreleri. İlk olarak filtreyi çıkarttınız. Bunu açıyorsunuz. Güzelce temizliyorsunuz. Her kurutmada mutlaka bunu yapmanız gerekiyor. Burada bir diğer filtremiz var. Bunu mutlaka her seferinde temizlemeniz gerekiyor. Alt kapağı açtığınızda kapağı sola doğru çevirdiğinizde burada bir diğer filtre daha var. Bunu da haftada bir temizlemeniz gerekiyor. Daha sonra kapağı kapattınız. Alttaki kapağı kapattınız. <clears throat> Filtreyi taktınız. Bazı modellerde içerisinden siyah bir hortum çıkar. Siyah hortum makinenin tahliye suyunu dışarı vermeye yarar. Şu an bu makinede bu hortum dışarı verecek bir su gideri olmadığı için suyu dışarı değil hazneye doluyor. Bu hazneyi şöyle çıkartıp buradan boşaltabilirsiniz. Bunu da her seferinde mutlaka boşaltmanız gerekiyor. Daha sonra kapağı kapattınız. Program düğmesini sola ve sağa çevirebilirsiniz. Fark etmez. İlk başta One Touch, yani Hoover Home'un uzaktan erişim. Önce makinenin Hoover Home'u telefonunuza indiriyorsunuz. Daha sonra sizden çamaşır kurutma makinesinin seri numarasını istiyor. Bu seri numarayı tamamını giriyorsunuz. Uzaktan makineyi kurutmayla eşleştirip uzaktan çalıştırabilirsiniz. Burada ise pamuklular programı var. Zaten Türkçe yazıyor hepsi de. Burada beyazlar, kot, koyu renkliler, sentetikler, gömlekler. 3 tane program var burada. 30, 45, 59. Ekranda 30 görürsünüz. Buradan süreyi 45, 59 yapabilirsiniz. Daha sonra tekrar bastığınız 30'a iner. Hepsi bir arada kurutma, ekstra hijyen kurutma, koku giderme. <clears throat> Bu çamaşırlarda sigara kokusu, ter kokusu gibi çamaşırları burada kuru çamaşır atıyorsunuz. Sadece kokusunu gidermek içindir. Herhangi bir kurutma özelliği yoktur.
Yünlüleri burada kurutabilirsiniz. Burada hassas çamaşırlar. Burada antialerjik. Burada ise XX large yani yüksek çok çamaşır atabilirsiniz diyor burada. Yani çoktan kastımız 10 kilodur. Burada nevresimleri kurutabilirsiniz. Buradan herhangi bir program seçtiniz. Başlat tuşuna basmanız yeterli, ürün çalışacaktır. Yanlış program seçtiğinizde off konumuna geldiğinde ürün kendini resetler. Burada hafıza programımız var. 3 kere aynı programı arka arkaya kullanırsanız otomatik olarak hafızaya alır. Ya da istediğiniz bir programı buradan hafızaya aldırabiliyorsunuz. Burada ise kırışık önleme fonksiyonumuz var. Burada kurutma seçenekleri fonksiyonu var ama bu sadece beyazlarda fonksiyonu değiştirebiliyorsunuz. Şu asılacak şekilde dolap kuruluğu, çok kuru ya da ütü kuruluğu fonksiyonunu tercih edebilirsiniz. Burada ise demin de söylediğim kurutma süresini değiştirebiliyorsunuz. Burada gecikmeli başlatma var. Bulunduğumuz zamandan 1 saatten başlayarak 23 saat sonra ürünü çalıştırabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Önce program seçiyorsunuz. Daha sonra saat ayarlıyorsunuz. Mesela ben 2 saat seçtim. Başlat tuşuna basıyorsunuz. Ürün 2 saat sonra seçtiğiniz programda başlayacak. Eğer erken gelirseniz de iptal etmek isterseniz off konumunu aldığınızda saat dahil her şeyi iptal ediyor. Hayırlısı olsun. Güle güle kullanın.